Kara kedi geliyor. Kara kedi geliyor. Baba, baba, baba,
Baba, baba, baba, Kara
Nisa ne oldu? Aa ne oldu?
Kara kedi geliyor.
kedi geldi.
Nisa senin telefonun nerede?
Senin de tabletin nerede?
Ben düşürdüm.
Aa bir saniye Nisa, sende telefon vardı. Telefonu ne yaptın?
Evet baba.
Baba galiba benim ikiye yarıldı.
Aa tablet nerede düşürdünüz?
Baba kaçarken oldu.
Baba. Evet baba.
Kapıdan giriyorduk.
Aa koridorda mı?
Elimizden kaydı.
Baba kapı da açık kaldı.
Aa kapı açık kaldı.
Evet. Baba ses geldi.
Baba ses geliyor.
Aa bir dakika dur, miyavlıyor. Aa bu dev kara kedi olan.
Evet.
Aa dev kara kedi geliyor. Kapıyı ört, kapıyı ört. Kitle, kitle, kitle.
Örttük örttük.
Nasıl kilitleyeceksiniz?
Baba kilitlenmiyor.
Kilit yok. Ya şu kapının anahtarını nereye koyuyorsunuz bilmiyorum ya. Tam kapının önünde ya. Kapının önüne kadar gelmiş.
Baba öyle bir şey koyalım.
Aa aklıma bir şey geldi. Evet doğru söylüyorsunuz. Abur cuburlar. Abur cuburlar almıştık marketten.
Tamam baba.
Baba marketten abur cubur almıştık.
Aa evet evet.
Aa evet. Baba bak köpek.
Getir getir.
Köpekten korkar mı?
Hayır be, onun oyuncak olduğunu anlar. Ne var marketten aldıklarımızda?
Hadi bay bay.
Dökün dökün, buraya dökün.
Tamam.
Dökün, hepsini atacağız. Verelim yesin. Heh. Evet. Evet evet. Ha bunlar. Tamam. Bunları kara kediye vereceğiz.
Baba iki tane çikolata, bir tane kek, bir tane süt, bir tane sürpriz yumurta, iki tane.
Tamam. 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 Aa, sürpriz yumurta var. Nisa sürpriz yumurta var.
Bir de pamuk şeker var ha.
Aa baba.
Aa evet, süt. Sütü içer.
Baba Danilo var.
Evet pipetini çıkartalım sütü. Bak bak ne yapalım biliyor musunuz?
Süt var ya.
Pipetini tak. Evet Nisa bunun pipetini tak. Melisa pipetini tak onun. Sütü içecek şimdi o.
Evet ama çikolatalı.
Kapının.
Baba anne şunu vereyim mi?
Aa, kapının önünde. Evet pamuk şeker de yiyebilir. Aa Danone bunu yalar. Kedi bunu yalar.
Evet.
Dev kedi var ya, kara kedi bunu seviyor.
Baba taktım.
Hah tamam. Şimdi kapıyı açacağız. Kediye bunu içireceğiz, tamam mı? Nisa hazır olun, kapıyı açıyoruz.
Evet tamam baba.
Ben size 3 dediğim zaman kapıyı açın, tamam mı? Kara kediye vereceğiz abur cuburları.
Tamam.
1, 2, 3 aç.
Evet.
Açtım baba.
Aa gelmiş. O gelmiş burada.
Evet baba bak.
Bu nasıl bir dev kedi?
Baba dev gibi.
Nasıl şişko bu?
Baba evet.
Aa, şuna bakar mısınız? Ne kadar karnı şiş.
Baba buradan da gözüküyor.
Bir saniye, bu ne yemiş?
Baba bilmiyorum.
Melisa.
Ne yedirmiş içirmişler?
Nisa ne yedi? Ne içmiş bu?
Baba bilmiyorum.
Tamam Nisa şimdi süt var ya, süt. Heh, evet içimin o. Heh, onu kedinin önüne doğru it. Bak bakalım süt var mı? Birazcık yere dök bakalım, içinde var mı Nisa?
Nisa dök.
Dök dök, yere dök. Hah, var mı? Tamam. Hah, şimdi onu böyle yerde iteceksin, tamam mı? Kedinin önüne. Hah, bakıyor şimdi, sağa sola doğru bakıyor. İttir şimdi. İt it it. Çok güzel. Hah, biraz daha it. Tam böyle eşeğe doğru götür.
Nisa dikkat et.
Götür götür götür. Çok güzel. Tamam Nisa bırak oraya. O bakıyor. Hadi iç şu sütü. Hadi sütü sana bıraktık, iç.
Baba süt olduğunu anladı mı ki?
Süt olduğunu anladı, yere de döktü, kokusunu aldı. Aa kokusunu aldı Nisa, Melisa.
Evet.
Kokusunu aldı, etrafta arıyor. Nisa biraz daha dök. Yere biraz daha dök Nisa. Sütü al biraz daha. Koksun koksun. Hah dök oraya. Dök dök dök. Dök Nisa evet. Biraz daha dök.
Her yere dök.
Dök dök dök. Koksun iyice koksun. Hah süt kokuyor şimdi. Hah tamam koy oraya. Süpersin. Hadi kedi al şunu.
Hadi.
Hadi. O kokluyor. Aa, koktu.
Baba alıyor herhalde.
Nisa koktu. Evet koktu koktu.
Evet baba.
Hadi.
Baba acaba pençeleriyle açar mı?
Nisa. Bilmiyorum. Bence gelip onu içmesi lazım. Pipetle taktık. Nisa.
Evet.
Nisa şey at önüne. O neydi? Pamuk şekeri. Salla. Yuvarla önüne yuvarla. Heh, sütün yanından yuvarla. Hadi at 1 2 3.
Ay baba.
Aa, bana geldi.
Hayır at. Melisa at. At önüne.
Ay.
At Nisa, atamadın.
Baba.
Heh, tamam çok güzel. O tam önüne düştü.
Hakikaten.
Hadi. Al ye şunu. O yemiyor Nisa, öbürlerine.
Baba sen
Danone, Danone. Hah at.
Hadi Anita.
Evet yalnız var ya pamuk şekerin öbür tarafına.
Baba.
Süt döküldü.
Heh.
Hadi yere kaldır. Hah. Aha, hadi. Aa, almıyor.
Alacak galiba baba.
Almıyor. Almıyor, beğenmedi. Çikolata at. Bir tane çikolata at Nisa. Çikolata. Hah, onu at. Çok güzel. Ya biraz daha ileri atsana Nisa.
Ya hakikaten.
Pamuk şekerin yanına. Nisa pamuk şekerin oraya. Süper. Hah.
Anne tam önünde.
Harika. O tam önüne düştü.
Tam önünde.
Ya yerde yerde ne havaya bakıyorsun?
Baba havalarda sen.
Çok değişik ya. Çok acayip bir kedi. Cins mi bu? Anlamadım. Tasma var mı ya? Tasma takıp yakalasak. Aa evet Nisa. Onu da at. Dido. Onu yer. O nereye gitti? Arkasına doğru mu?
Arkası gitti biraz.
Vallahi altında kaldı.
Ayakında.
Hadi altında ya. Görsene şunu. Ah ne var? Nisa ne kaldı? Sürpriz yumurta. Ah yer mi? Ah Melisa, Nisa yemiyor sürpriz yumurtayı, yer belki.
Baba yiyecek mi acaba?
Aa yiyecek gibi, dur. Bir saniye durun.
Baba bence şunu biraz daha önüne atalım.
Ha biraz daha it. Evet doğru söylüyorsun, biraz daha it. Ha hadi.
Koy hatta.
Ya bu nasıl bir kediymiş?
Oy.
Ay olmadı. Ha tamam kalsın. Çok güzel yerde. Evet orada güzel durdu. Hadi. O yiyecek yiyecek.
Baba var.
Yiyecek. Bence.
Onu açsak mı baba?
Evet doğru söylüyorsun. Aç aç Nisa, onu aç.
Aç Nisa.
Aç Nisa. Keki aç. Nisa çabuk aç. O tarafa bakıyor.
Baba açtım ucunu.
Açtın mı? Tamam.
Baba kokar şimdi.
Tamam çikolata kokusu yayılır şimdi. At. O kokladı bile. Nisa at önüne. At. Hadi. Hah güzel yerde.
Ah evet.
Çok güzel. Hadi. Ya ye şunu. Aa, bir saniye durun. Arıyor arıyor. Kokladı.
Evet baba pisi de var.
Baba.
Kokladı Nisa. Melisa görmüyor mu bu kedi? Aa görmüyor gibi.
Bilmiyorum.
Kokuyu aldı. Aa bir şey diyeceğim. Utanıyor mu yoksa? Kapıyı
Baba
Aa baba
örtsek.
gitsek mi?
kapıyı kapatalım.
Aa doğru söylüyorsunuz. Evet bizden utanıyor olabilir. İnsanlarız ya. Şimdi o da çekiniyor olabilir. Ne yapalım biliyor musunuz? Kapıyı örtelim bence.
Aynen.
Evet ben sana üç dediğim zaman Melisa, tamam mı? Ama hızlıca örteceksin. Nisa sen ayağa kalk orada. Melisa kapıyı örtecek. Nisa hazır mısın? Üç dediğim zaman Melisa kapıyı sen örteceksin hızlıca.
Tamam.
1, 2, 3.
Örttüm baba.
Tamam örttük. Ört ört. İyice çekin. Hah kapıyı da örtün. Evet. Ya inşallah alıp gider. Birazdan bakalım.
Evet baba.
Birazdan bakalım hangilerini aldı acaba?
Baba yiyor.
Yiyor mu?
Evet.
Hangisini yiyor?
Baba süt içiyor.
Aa sütü mü içiyor?
Evet baba sütü içiyor.
Evet.
Sütü içiyor mu? Aa demek ki var ya bizden çekiniyormuş.
Baba şeye başladı keke.
Evet.
Keke mi başladı?
Evet baba.
Aa var ya aklımıza iyi geldi. Demek ki bizden çekiniyormuş bu.
Aa, evet.
Aa ne
Baba
Baba.
yaptı? Ne yaptı?
ağzına aldı hepsini gidiyor.
Gidiyor.
Ağzını aldı gidiyor mu?
Evet.
Evet.
Bakalım gelin hadi. Açıyoruz kapıyı.
Ne yapmış?
Baba orada mı?
Gitmiş mi? Ne yapmış? Almış mı?
Baba
Aa.
Baba kapıyı da kapatmış.
tabletlerimiz.
Kapıyı da mı kapatmış?
Evet.
Evet baba.
Aa, şu tablete bak.
Ay kitle kitle.
Kitle kapıyı.
Baba.
Ya.
Aa, tablete bakar mısın? Nisa, telefon.
Telefon iyi.
Şarja tak bakalım Nisa. Götür şunu şarja tak.
Aynen.
Nisa. Bilmiyorum, şarja tak bakayım be.
Baba. Baba çalışmıyor.
Çalışmıyor. Düşürürseniz çalışmaz.
Baba.
Allah, tablet ne hale gelmiş.
<laughs> Baba benim tablet kurtulmaz.
Melisa ya. Şuna bakar mısın?
Önüne bak.
İç organları çıkmış bunun.
Baba önüne bak.
<laughs>
Önüne bak, ne var önünde? Anam, ekran gitmiş. Vallahi bu tablet artık gitti. Ölmüş bu. Nisa sen bunu şarja tak bir dene, tamam mı? Belki çalışabilir.
Baba.
Kırılmamış bir yeri. Seninki gitmiş.
Baba ben de bunu şarja takayım mı? Belki çalışır.
Ya bilmiyorum ki, hiç sanmıyorum. Melisa şuna bakar mısın? Ver, kabloları görünüyor. Aa, takıldı mı?
Yok hayır.
Vallahi çok da çalışacak gibi durmuyor. Neyse sen bunu götür, tamam mı?
Aha. Tamam.
Tableti bir şarja tak bakalım, belki çalışır.
Tamam.
Baba bataryası çıkmış.
İkiniz de şarja takın. Tamam, bir yarım saat şarjda dursun.
Aha.
Hadi götürün şarja hadi.
Tamam.